Alo? İyi kanka senden? Ha, o mesele mi? O aynı ya işte. Bir gün iyi gibiyiz diyorum. Gerçekten seviyor. Sonra 3 gün soğuk davranıyor. Aramızda koca buzlar var gibi sanki. İki gün sonra aynı döngü dönüp duruyor işte, boşver. Senden ne var? Ha, o geçen gittiğimiz değil mi? Tamam, geleyim kanka yarım saate. Görüşürüz hadi.
İnsanlar doğduklarında kaderleri yazılır. Ne yapacakları, ne diyecekleri, kimi sevecekleri. Ve öldüklerinde defterleri kapanır. Ne yaptıkları, ne dedikleri, kimi sevdikleri. Birçok film izledim. Ayrılığın aşka dahil olduğunu söylüyorlardı. Peki diğer şeyler de dahil miydi? Her şey aşka dahil mi? Her şey aşka dahil mi?